Merhaba herkese. Bugün sevgili Gülnur ile birlikteyiz. Çekya'ya yeni gelmiş bir öğrenci. Onunla kısa bir röportaj yapacağız. Öncelikle kısaca kendisini tanıyalım.
Merhabalar, ben Gülnur, otuz bir yaşındayım. Ee, İzmit'ten geliyorum. Prag'ın tadını çıkarıyorum diyebilirim.
Hı hı. Prag'a geleli kaç gün oldu?
Bu onuncu günüm bugün.
Hı hı. Ve ilk izlenimler nasıl oldu Prag hakkında?
İlk izlenimlerim Prag'la ilgili bence çok güzel. Ee, Prag'ın tarihi ve turistik bir şehir olduğunu biliyordum zaten gelmeden önce. Ve şu anda da gerçekten, e, keyifle günlerimi geçiriyorum diyebilirim.
Hı hı. Ee, peki Çekya'yı seçmenizin sebebi neydi? Neden Çekya ve neden Çek Yaşam Bilimleri Üniversitesi?
Ee, Çekya'nın uzun zamandır yani çok köklü bir eğitim geçmişinin olduğunu biliyorum Charles Üniversitesi ile birlikte. Ve Avrupa'nın merkezinde eğitim açısından gerçekten hem, e, ekonomik hem de aynı zamanda da kaliteli bir eğitim sağlayan bir ülke olduğu için buraya geldiğimi söyleyebilirim.
Ee, başka hangi ülkelere bakmıştınız gelmeden önce?
Polonya, Almanya, e, İsveç'e bakmıştım.
Peki hangi bölümü okuyorsunuz ve neden o bölümü seçtiniz?
Şu anda ekonomi ve yönetim okuyorum Czech University of Life Science'da. Ee, neden bu bölümü seçtim? Çünkü aldığım lisans eğitimi ekonomi tabanlıydı ve açıkçası lisans eğitimim çok uzun zaman önce tamamlandığı için biraz daha bilgilerimi tazelemek ve aynı zamanda da yönetim alanında da kendime daha yeni bilgiler katmak amacıyla bu bölümü tercih ettim.
Çek vizesi süreciniz nasıl geçti? Ee, hazırlıklar zor muydu? Beklediğinizden uzun sürdü mü?
Açıkçası be- beklediğimden erken sonuçlandı. Vize normalde iki ay gibi bir süreçte çıkıyor olarak bilgi verilmişti konsolosluk tarafından ama bir ay sonra vizemi teslim alabildim. Zaten konsolosluk, ıı, size okuldan kabul aldıktan sonra otomatik olarak iletişime geçiyor ve burada hangi belgeleri hazırlamanız gerektiğiyle ilgili, e, bulabileceğiniz sayfaların adreslerini paylaşıyor. Onlar vasıtasıyla ben de evraklarımı hazırladım. Hazırladıktan sonra randevu tarihimde konsolosluğa giderek evraklarımı teslim etmeme istinaden tam bir ay sonra öğrenci vizemi teslim aldım.
Hı hı, çok şanslısınız o bakımdan çünkü bazen altmış günü geçtiği bile olabiliyor yoğunluklarına göre.
Evet.
Eee, peki çok yakın bir zamanda Prag'da iş bulduğunuzu biliyoruz. İş bulma süreci nasıl oldu? Nereden buldunuz? Ne kadar sürdü vesaire?
İş bulma sürecim açıkçası biraz şanslı olduğumu düşünüyorum bu konuda. Kısa sürede buldum. Eee, Facebook vasıtasıyla buldum. Eee, Facebook'ta takip ettiğim Turkish Community in Czech Republic isimli bir grup var. Oraya öğrenci olduğumu ve iş aradığımı yazdım. Ardından bana birkaç kişi geri dönüş yaptı bu konuyla ilgili. Eee, bir kişiyle, yani aralarından seçmiş olduğum, aaa, birkaç kişiyle görüşmeme istinaden en makul olanla şu anda devam ediyorum ben de.
Hı hı. Peki, başarılar ve bol şanslar diliyoruz işiniz için.
Teşekkürler.
Eee, bundan sonraki planlarınız nelerdir? Tabii ki çok yeni geldiniz ama sonrasında burada kalmayı, çalışmayı ve yaşamayı düşünür müsünüz en azından şu an için?
Açıkçası fırsatım olursa evet, gerçekten düşünürüm. Daha önce, eee, okuldan önce çalıştığım için özel sektörde sekiz yıl kadar biraz daha kendimi akademik alanda geliştirmek istiyorum. Belki yüksek lisanstan sonra doktora da devam etmek isterim. Çünkü özel sektör geçmişimin yanında kendime akademik bir şeyler de kattığımda daha ilerisi için, eee, benim için iyi olacağını düşünüyorum.
Hı hı. ÇekTürk ile tanışmanız veya karşılaşmanız ne şekilde oldu?
ÇekTürk ile tanışmam şu şekilde oldu. Eee, üniversiteye başvuru koşullarından bir tanesi Çek Cumhuriyeti'nde, eee, diploma denklik süreciydi. Çek Cumhuriyeti'nde yüksek lisansa gelmeden önce Türkiye'de aldığınız eğitimin Çek Cumhuriyeti açısından tanınması gereken bir süreç var. Bunun ismi nostrification. Eee, bu süreç Çek Cumhuriyeti'nde biraz komplike olduğu için açıkçası tek başıma maalesef ki bu süreci yönetemedim ve bu yüzden profesyonel bir destek alma sürecine girdim. ÇekTürk'le bu vasıtada ça-, tanıştım. Eee, kendilerine diploma denkliğim süreciyle ilgili yardım taleplerinde bulunarak çalışmaya başladık.
Peki konaklamanızı nasıl ayarladınız? Şu anda nerede kalıyorsunuz? Memnun musunuz?
Şu anda kampüsün içerisindeki, eee, okulumun yurdunda kalıyorum. Memnunum. Aaa, şu anda iki kişilik odalardayım. Yurt gerçekten çok güzel. Hani öğrenciler, Türkiye'deki öğrenciler kendi yurtlarını K Y K diye bildiğimiz devlet yurtlarını kıyaslarsa buranın standartları K Y K standartlarından çok daha fazla ve gerçekten hem ders çalışma açısından hem de sosyalleşme açısından çok rahat olduğunu söyleyebilirim.
Eee, peki en çok merak edilen şeylerden biri de Çek yemeklerini beğendiniz mi? Tatma fırsatınız oldu mu? Türk yemekleriyle kıyaslayabilir misiniz?
Hilebiçki, e, tattım. Gerçekten muazzam. E, kolaçe.
Bir de rajska denedim tabii ki de meşhur yemeğimiz ve gerçekten lezzetli yemekler.
Hı hı. Eee, okulun yemekhanesini deneme fırsatınız oldu mu? Orayı önerebilir misiniz diğer öğrencilere?
Evet, okulun yemekhanesini deneme fırsatım oldu, önerebilirim. Hani çok fazla mevcut koşullardan dolayı, koronadan dolayı maalesef e eskisi kadar çok fazla çeşitli yemek çıkmadığını söylediler. Ama yine de gerçekten öğün için lezzetli alternatifler bulmak mevcut.
Hı hı. Eee, peki korona süreci nasıl oldu Çekya'da? Test aşamasından bahsetmek ister misiniz?
Tabii, eee, Çek Cumhuriyeti'ne geldiğimde, eee, havaalanında test point'leri vardı, aaa, ve orada ülkeye giriş yapmadan önce sıraya girmeniz gerekiyor ve, eee, sizden örnek alıyorlar. Açıkçası, eee, uzun kuyruklar bekliyordum ama bir saat sonunda örneğimi verip teslim edebildim ve ertesi gün yaklaşık olarak on üçüncü saatte test sonucumu teslim aldım. Eee, bir gece yurdun karantina odalarında tek kişilik odalarda konakladım. Ardından negatif test sonucumu sunduktan sonra da kendi o odama geçme fırsatım oldu.
Peki, eee, dersleriniz başladı mı? Ne şekilde gidiyor şu anda?
Derslerimiz başladı. Şu anda maalesef koronadan dolayı online olarak ilerliyor. Eee, okulun sunduğu bir eğitim portalı üzerinden eğitimleri gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda da Zoom, Google Meet gibi çeşitli platformlar vasıtasıyla da eğitimlerimizi devam ettirebiliyoruz.
Hı hı. Peki Çekçe öğrenmeyi planlıyor musunuz? Er ya da geç herhangi bir kursa katılmayı düşünüyor musunuz?
Evet, gerçekten çok isterim. Çünkü burada genel olarak, emm, belki daha önce komünizmle alakalı olan ülkelere gidenler bilir. kırk beş yaş üstü <chuckles> yaş ortalamasına sahip insanlar İngilizce konuşmaya maalesef pek açık olmuyorlar ve ma- kendi dillerinde başkalarının da iletişimde olmasını bekliyorlar. Bu nedenle gerçekten, emm, eğer de uzun soluklu planlarınız varsa Çekçe öğrenmeniz gerek diyebilirim ve ben de bunlardan biriyim. Dile de ilgiliyim. O yüzden öğrenmeyi planlıyorum.
Eee, peki Çekya'ya gelecek diğer öğrencilere neler tavsiye edersiniz?
Süreç biraz uzun. Arada, eee, sizi motivasyonunuzu düşürecek yerler olabilir ama kesinlikle kendinizi pozitif tutun ve her şekilde, eee, mutlu olmaya çalışın. Bu yüzden sizi burada mükemmel bir ortam bekliyor diyebilirim. Hazırlıklı olun.
Eee, peki çok teşekkür ediyoruz o zaman Gülnur'a bu keyifli röportaj için. Kendisini tanıdığımız için çok mutluyuz.
Ben teşekkür ederim.
Hem İstanbul'da tanışmıştık hem de Prag'da tekrar görüşme şansımız oldu. Eee, hem işinde hem de eğitiminde başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.